Solid Edge iki bin yirmi üç teknik resimde dikdörtgen komutuna ana sayfa penceresinin altında bulunan çizim bölmesinden kolaylıkla ulaşabiliriz. Komuta tıkladığımızda bizi dört farklı seçenek karşılar. Bunlardan ilki olan merkez nokta ile dikdörtgen çizimini seçip merkezden başlamak kaydıyla bir dikdörtgen oluşturabiliriz. Ölçülü bir çizim yapmak için yine merkez noktamı seçip açılan ilk pencereye ilk uzunluğumu yazıp örneğin kırk milimetre Enter deyip otomatik gelen ikinci pencereye diğer uzunluğumu yazıp bu da yirmi milimetre olsun, Enter deyip ve son olarak açılan pencereye istediğim açıyı girerek bu da on milimetre olsun dikdörtgenimi oluşturabilirim. İkinci seçeneğimiz olan iki nokta ile dikdörtgen çiziminde ise seçtiğim başlangıç ve bitiş noktalarımla dikdörtgenimi oluşturabilirim. Bu işi ölçülü bir şekilde de yapabilirim. Başlangıç noktamı seçtikten sonra açılan ilk pencere ilk uzunluğumu kırk milimetre diyelim. Diğer pencereye ikinci uzunluğumu yirmi milimetre. Son olarak açılan pencereye istediğim açıyı. Bu açının kalmasını istiyorsam Enter deyip dikdörtgenimi oluşturabilirim. Üçüncü komutum olan üç nokta ile dikdörtgen oluşturmayı seçip seçtiğim üç nokta ile dikdörtgenimi kolayca oluşturabilirim. Son seçeneğimiz olan merkez nokta ile çokgen oluşturmayı seçtiğimizde karşımıza gelen pencerede çokgenimizin kenar sayısını ayarlayabiliriz. Örneğin sekiz kenarlı bir çokgen istiyorsam buradan sekizi ayarlayıp merkez noktamı seçip çokgenimi çizebilirim. Ölçülü bir çizim yapmak için merkez noktamı seçip istediğim yarıçap değerini girip örneğin yirmi milimetre yirmi yazıp Enter diyerek açımı da böyle kabul edip tekrar Enter diyerek çizimimi oluşturabilirim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak çap ölçülendirmesini buraya atayacaktır. Ve bundan sonra yaptığınız çizimlerde siz değiştirene kadar ölçüleriniz sabit kalacaktır.